Birçok arkadaş YouTube'da inceleme kanalı açmak istiyor. Kamera, tripod, çekim aksesuarlarının dolar bazlı gelmesi ve pahalı olmasından dolayı vazgeçiyor. Bugünkü inceleme ürünümüz Zhiyun'un Smooth Q3 Gimbal arkadaşlar. Artık telefonlarımızda HD ve 4K çekimler yapabiliyor. Fakat ürün inceleme kanalı olmak istiyorsak sarsıntısız görüntüler çekebilmemiz gerekiyor. Bunun için de uygun fiyatlı ihtiyacımız olan Zhiyun Smooth Q3 bu eksiklerin tamamını gidererek güzel bir kanal açabiliriz. Kutusundan önce gimbal'ımız, bir tane masaya sabitleyebilmek için tripod, bir tane de şarj kablosu çıkıyor. Gimbal'ın aynı zamanda bir uygulaması bulunuyor. Uygulama sayesinde içerisindeki efektlerle görüntülerinizi çok daha şık hale getirebiliyorsunuz. Eğer vlog çekimleri yapacaksanız iki taraflı dönebilen üzerinde bir ışığı bulunuyor. Üzerindeki tuşa basarak ışık seviyesini değiştirebiliyorsunuz. Hem yatay inceleme çekimlerinizde hem de dikey story tarzı çekimlerinizde işinizi profesyonel hale getirebilecek bir alet. Ürünü inceleyebilmeniz ve satın almanız için link bırakıyor olacağım. Bu tarz ürünler için bizi takip etmeyi unutmayın.